Hocam, yarınki maç için düşünceleriniz nedir?
Evet, öncelikle hoş geldin diyoruz Sayın Sakaryaspor yöneticilerine. Bizi orada çok güzel ağırladılar. Geçen geldiğimizde sağ olsunlar otelimize kadar gelip bizi ziyaret ettiler. Biz de As Başkanımız Adnan Bey, Genel Kaptanımız, Müdürümüz, yöneticilerimizle gelip hoş geldin demek istedik. İnşallah güzel maç olur, keyifli maç olur. Hak eden kazanır.
Teşekkür ederiz hocam. Sayın Başkan Vekilimiz, Sakaryaspor Başkan Vekili Hüdaverdi Bahadır, sizin düşünceleriniz neler?
Bizim de yine Vanspor'un değerli yöneticileri aramızda bizleri ziyaret etti. Onlar için çok teşekkür ediyoruz. Tabii dostluk kazansın, spor centilmenliktir. Hayırlı olur inşallah. Her iki kulübün de birincilikte susamışlığı var. Bunu çok mütevazı olmamak gerekir. Hayırlısından bizim dileğimiz Sakaryaspor'un şampiyon olmasıdır. Tabii aynı şekilde Vanspor'da oyun talep ediyor. Dostluk kazansın.
Yani zaten iki şehir arasında bir dostluk köprüsü kuruldu spor sayesinde. Evet. Sayın İbrahim Şahin, Başkan Vekilimiz, Sakaryaspor Başkan Vekili, sizin düşünceleriniz?
Vallahi biz Sakarya olarak inandık. Bu sene bana ikinci gelişimiz. İnşallah yarın galibiyetle döneriz. Güzel oynayan, iyi oynayan kazansın, dostluk kazansın. Vallahi her zaman dostuz. İnşallah Süper Lig'de onlar da çıkarlar seneye veya biz seneye çıkarız. İnşallah Süper Lig'de de karşılaşırız.
Teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.